Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu tıklayan pek çok öğrencinin gerçekten hani moralinin bozuk olduğunu biliyorum. T Y T netleri yükselmiyor. Hocam T Y T netlerim artmıyor. Artmıyor da artmıyor. Hep bu şarkıyı söyleyerek bir mutsuzluk sarmalına giren öğrencilerin bir an evvel bundan kurtulması için bundan on gün önce bir canlı yayın yaptık. Canlı yayını izlemeyen varsa lütfen izlesin. Önerilenlere yukarıya bırakacağım. Senenin bu zamanı T Y T denemesine hani zorunlu olarak girebiliriz ama hiç gerek yok. Vakit kaybından başka bir şey değildir sevgili arkadaşlar. Sürekli deneme yaparak bu sınava gerektiği gibi hazırlandığınızı sakın düşünmeyin. Bu son derece yanlış bir düşüncedir. Yapılması gereken başka çalışmalar vardır, farklı çalışmalar vardır ve sahip olduğumuz enerjiyi arttıramıyoruz, çoğaltamıyoruz. Dolayısıyla sahip olduğumuz enerjiyi doğru yerlere harcamak zorundayız. Şimdi tabii ki Y K S ekosistemindeki bilen bilmeyen herkesin dayatmaları, sanki bu sınavı kazanmanın bir e, göstergesiymiş gibi şimdiden T Y T netlerinin değerlendirilmesi, bütün bunların sizi çok yorduğunu biliyorum. Ama sağduyulu bir şekilde sizin unutmamanız gereken önemli bir şey var. T Y T tabii ki önemli. Ben asla önemsiz demiyorum ama bu sınavın daha önemli olan bir ayağı var. O da A Y T'dir sevgili arkadaşlar. Bu videonun ikinci bölümünde size T Y T'de beklediğini alamamış ama A Y T ile bunu istediği yere çekebilmiş pek çok arkadaşımızın sınav sonucunu göstereceğim. Birlikte bunları inceleyeceğiz. T Y T'de istediği, arzuladığı netleri elde edememiş ama A Y T'yi çok iyi yaparak sıralamasını çok çok ileriye çekmiş pek çok arkadaşımızı sizlerle paylaşacağım. Sonraki videolarda bunun tam tersini de göstereceğim. T Y T'yi çok iyi yapıp A Y T'yi kötü yaparak ne kadar geriye geldiğini de size bundan sonraki videolarda tabii ki üyelere yapacağım bunu. Orada uzun uzun anlatacağım. Yani burada benim asıl amacım sizlere ikna etmeye çalışmak değil arkadaşlar. Var olan durumu ortaya koymaktır. Lütfen bunu unutmayın. Burada A Y T çalışmalarını, hani hocam zaten A Y T çalışıyorum ama T Y T yükselmiyor değil arkadaşlar. Eğer kafayı buna takarsanız, T Y T netlerinizi istediğiniz yere getirseniz dahi A Y T'de eğer elle tutulur bir başarı elde edemezseniz gelen sıralama inanın bana çok da mutlu edici olmayacaktır. Şimdi gelin hep birlikte videonun ikinci bölümüne geçelim ve burada T Y T'sini istediği gibi yapamayan ama A Y T ile bunu çok iyi yerlere çeken arkadaşlarımızın sonuçlarını inceleyelim. Üçüncü bölümde de bu konuyla ilgili neler yapılabilir, ne yapmamız lazım? Biraz ona kafa yoralım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi üç bekosistem sonuçlarından sizin için seçtiğim bazı sonuçlar çok fazla var arkadaşlar. Bunların hepsini de sizinle paylaşacağım. Bu arkadaşımız doksan nokta beş T Y T neti, yetmiş beş A Y T neti yapmış.
Şimdi doksan nokta, şimdi burada tabii hocam doksan nokta beş düşük mü diyenler var. Düşük diyenler, herkesin farklı hedefleri var. Ama burada T Y T ve A Y T arasındaki bu net farkının ya da A Y T netlerinin yüksek olmasının, e, ne kadar önemli olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi bakın bu netlerle arkadaşımız elli dört bin beş yüz elli altı T Y T sıralaması yapmış. Ham. doksan buçuk T Y T ile ama A Y T'de yetmiş beş yaparak bunu on dört bin yüz on ikiye çekmiş. O B P burada etkili değil. O B P şu kısımda etkili, tamam mı? Burada. O B P'li etkiyi burada görebilirsiniz. Dolayısıyla biz ham sıralamaları alıyoruz. elli dört binden on dört bine çeken bir sayısal öğrencisiyle karşı karşıyayız. Tabii ha hocam yüz yapsaydı T Y T'yi de evet daha iyi olurdu. Ama hani doksan buçuk yapan bir adam yetmiş beş A Y T ile bunu nerelere kadar getiriyor bir düşünün. yetmiş yedi yapsa belki beş bin olacak. Devam edelim. Yine doksan dört yirmi beş T Y T neti var arkadaşımızın. yetmiş üç yetmiş beş A Y T yapmış. Yani A Y T'yi yetmişin üstü yapmak nelere kadir onu bir görün istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? İşte bu da aklı başına gelmiş bir mezun bekosistemli. seksen beş bin yapmış geçen sene iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi üçte bunu yirmi bir K'ya çekmiş. Şöyle bakın. Ee, yani on beş bine çekmiş daha doğrusu da arkadaşın O B P'si yetmiş dokuz olduğu için biraz onu geri atmış. Bakın otuz dokuz bin T Y T sıralaması var arkadaşımızın. Bunu ne yapmış? A Y T ile on beş bine kadar çekebilmiş. Yani T Y T'm yükselmiyor da yükselmiyor. O şimdi niye yükselmediğini söyleyeyim. Henüz erken arkadaşlar. Yükselir. Yükselir ama hani böyle hayalinizdeki T Y T'yi yapamadığınız zaman da eğer iyi bir A Y T'niz varsa sizi istediğiniz yere götürebilir. seksen dokuz, bakın doksanın altına düşmüş abi. Bu arada toplamaları yanlış yapmış olabilirim netleri. Onu artık e, idare edeceksiniz ben arkadaşlar. A Y T'yi yetmiş yapmış. T Y T sıralaması elli sekiz bin arkadaşımızın. A Y T sıralaması yirmi üç bin. Bakın yetmiş A Y T ile doksan bile yapamadan yani tıp fakültesi geldi bu arkadaşımıza. Evet, derece isteyenlere öneriler sekiz geliyor. Bir de reklamda yapalım burada. Çok yakında sizlerle olacak. doksan üç yirmi beş T Y T yetmiş yedi buçuk A Y T var sevgili arkadaşlar. Çok iyi A Y T var burada. Bakın doksan üç yirmi beş T Y T kırk üç bin. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi buçuk A Y T ile arkadaşımız sekiz bin altı yüz lira kadar gelebilmiş. Bir başka sonuç doksan beş yetmiş beş T Y T var. yetmiş yetmiş beş A Y T var. Yine aklı başına gelmiş bir mezunumuz. Arkadaşımız da tıpa yerleşti. Burada otuz dört bin T Y T sıralaması var. doksan beş yetmiş beş T Y T ile yetmiş yetmiş beş A Y T ile bunu on yedi bin altı yüz yirmiye hamda çekiyor. O B P'si doksan birmiş. on sekiz bin altı yüz on sekizde de bu sezonu kapattı sevgili mezun kardeşimiz altmış sekiz binden on sekiz bine. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel sonuç.
doksan üç buçuk T Y T, yetmiş iki buçuk A Y T var. Yani T Y T'de istediğine bak. Abi yüz artı yapacak. yüz artı isteyen arkadaşlardı bunlar. Onun için söylüyorum. kırk bir bin beş yüz T Y T'si var. A Y T ile bunu on beş bine kadar çekebilmiş arkadaşımız. Bir başka arkadaşımız doksan beş buçuk T Y T'si var. altmış yedi buçuk A Y T'si var. Baktığınız zaman otuz beş binden T Y T'yi A Y T, A Y T'yi biraz daha iyi yapsa, bakın yetmiş küsür falan yapsa neler olacak? Ama altmış yedi buçuk A Y T onu ne yapmış? yirmi üç bine getirmiş sevgili arkadaşlar. Evet. doksan yedi buçuk T Y T var. yetmiş beş A Y T var. Bakın ilk on bine nasıl girmiş arkadaşımız? yirmi sekiz bin T Y T sıralaması var. dokuz bin iki yüz altmış dokuz da A Y T ile çekebilmiş. Bu da evet aklı başına gelmiş bir mezun kardeşimiz. iki yıl T Y T'yi kafaya taka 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 taka. Üçüncü yıl artık o da bir tıp fakülteli olmaya hak kazandı. Şimdi eşit ağırlıkçılar. Bakın seksen beş yirmi beş T Y T neti var arkadaşımızın. altmış dokuz buçuk A Y T'si var. yetmiş bile değil. T Y T sıralamasına bakıyorsunuz seksen bin. A Y T'ye bakıyorsunuz bin dört yüz otuza çekmiş. Pardon. Evet, bin dört yüz otuza çekmiş. Çok güzel bir sonuç değil mi arkadaşlar? seksen binden bin dört yüze. Yine seksen beş yirmi beş T Y T'si olan bir kardeşimiz altmış beş buçuk A Y T ile seksen dört binden iki bin beş yüz altmış bire. Gördüğünüz gibi. Bakın önceki arkadaşımız da seksen beş yirmi beş, bu da seksen beş yirmi beş. A Y T'leri farklı, görüyor musunuz? dört A Y T ile kaç kişi atmış? bin kişi. altmış dört buçuktan altmış dokuz buçuğa. Bunlara dikkat edeceğiz. yetmiş dört yetmiş beş T Y T, yani kötü bir T Y T. yüz kırk altı bin sıralama. yüz kırk altı bin. Ama elli dokuz buçuk A Y T ne yapmış? altı bin iki yüz yirmi bire çekmiş. Şimdi videonun üçüncü bölümünde bu konuyla ilgili neler yapıyoruz, neler yapacağız onları konuşacağız arkadaşlar. Sonuçları gördünüz. Fazla söze gerek yok sevgili arkadaşlar. Şu anda T Y T'ye elimizden geldiğince gerektiği kadar zaman ayırıp zamanımızın büyük kısmını A Y T çalışmalarına ayırmak zorundayız. İşte biz Bekosistem'de bakın mezunlar mesela Eylül ayında aramıza katıldılar. Eylül ayında çok kısa bir süre maksimum bir ay T Y T'ye ayırdık. Geri kalan tüm zamanımızı A Y T çalışarak geçiriyoruz. Temmuz ayında başlayan on ikinci sınıflarla iki ay boyunca biz burada T Y T çalıştık. Onlarla da Eylül ayından beri A Y T çalışması yapıyoruz. Ama bu arada T Y T'yi de bırakmıyoruz. T Y T'yi hiyerarşik olarak nasıl çalışacağımızı planladık ve o planla hareket ediyoruz ve buna göre ilerliyoruz. İşte bu minvalde Kasım ayında İlk on gün Kasım'ın biri ile dokuzu arasında bir program yayınlayacağım. Bu programda e, neler yapmamız gerektiği T Y T A Y T adına, ama on ikinci sınıfların biliyorsunuz bir e, ara tatili var. Kasım tatili var. Bu on on dokuz Kasım arasında bir kamp yapacağız. Bu kampta A Y T ağırlıklı giderken T Y T'de de bir şeyleri yerine oturtacağız arkadaşlar. Ve sonra Kasım'ın son on günlük programını yayınlayacağım. Bu kampa ve bu programa dahil olmak istiyorsanız Bekosistem'e katılmanızı öneriyorum. Bekosistem'e katılmak, bu videoyu izlediğiniz kanalın katıl sekmesini tıklayıp bir Master Jedi paketi almanız yeterli olacaktır. Eğer A Y T konularınız bittiyse, birinci kaynaklarını bitirdiyseniz, T Y T'niz bittiyse bir Striker X paketi almanız gerekiyor. Eğer on birinci sınıfsanız ve iki bin yirmi beşte gerçekten üst düzey derece hedefiniz varsa bir Striker iki bin yirmi beş paketi almalısınız. İşte bu konuda neler yapılacağını, yani T Y T'ye ne kadar zaman ayırıp A Y T'ye ne kadar zaman ayırmamız gerektiğini bu kamplarda ve bundan sonraki aylarda yayınlayacağımız programlarda çok net ortaya koyduk. Bunları da görmek istiyorsanız sizleri buraya bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.